Zafer amcam.
Aha Kılıcım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Bize bir her zamankinden yapsana.
Tamam, cevizli kurabiyemiz de yeni çıktı.
Ne diyorsun? Ver de deneyeyim o zaman ya. Şöyle taze taze. Vay vay vay.
Semiha Hanım nasıl? Afiyettelerdir inşallah.
Şükür abi. Ela? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Var bir şey. Yani belli ki bu kasabada bir tek seni ben kızdırmıyorum.
Vallahi doğru Kılıç. Doğru biliyor musun? Bu kasabadaki çoğu şey beni kızdırıyor. İyi gelmedi ya burası bana.
İnsana doğduğu yeri iyi gelmez mi ya?
Hiçbir şey çocukluğumdaki gibi değilse gelmez. Değil mi? Zafer abinin kurabiyelerinden yenmiş.
Öyle oradan. Yeni çıkmış da. Unutmamışsın sen de.
Unutmadım.
Olmuş bir şey. Söylesene.
Kenan, yaranamadım kendisine bir türlü. Şimdi niye zeytinlikleri satmışım? Meğer otel yapacakmış oraya. Gidiyorum ben zaten yarın ya. Gideyim de herkes rahat bir nefes alsın.
Gidiyor musun sen cidden?
Gidiyorum Kılıç. Kendin demedin mi bana dön Ela sen böylesi daha iyi olur diye? Herkesin ağzına bir sen İstanbul'a git Ela daha iyi olur lafı. Gidiyorum ben de işte. Yaranamıyorum çünkü burada kimseye. Kendine iyi bak.
Ela. Madem son günün, o zaman ben kasabayı böyle hatırlamanı istemem. Madem gidiyorsun, o zaman gel birkaç saatliğine her şeyi unutalım. Olur mu? Çocukluğumuzdaki gibi. En azından son gününde güzel vakit geçirelim. Var mısın?